Merhabalar, ben Sevgi Önder, astroloji, tarot uzmanı, spiritüel danışman. Ne yaptık? Dün yengeçleri bitirdik, astrolojiye göre değerlendirdik. Şimdi de e, aslanlarla başlıyoruz. Mart ayında aslanları neler bekliyor derken, Mart'a ilk girişinizde biraz sıkıntılı, kavgalı ya da hak ettiklerinizi alma durumuyla mücadele edeceğiniz dönemlerdir. Ya da üzülmüşlüklerini, kırılmışlıklarınız ya da beklediğiniz haberlerle ilgili ya da beklediğiniz insanla ilgili ya da hanenizdeki e, olayları, sıkıntıları ya da çevrenizdeki olayları değerlendirmek gibi ilk haftanız biraz sıkıntılı, haberiniz olsun. Çünkü sizin fikirlerinizi anlayan yok ya da sizin düşüncelerinizi anlayan yok. Harekete geçme dönemi değil ama birinci hafta. Sakın ola ki sadece susun. Çünkü siz aslanlar her zaman ne diyoruz? Burnunuz yere düşse de asla almazsınız. O kadar da onurlusunuzdur. İkinci haftaya geldiğimizde isminin soy ismi içerisinde A, R, T e, harfleri, S harfleri, H harfleri, e, bu takım insanlarla ilgili ilişkilerinizde ya da işte her ne olursa olsun iş alanınız ya da yapmak istediğiniz ya da partneriniz ya da ayrı olduğunuz insan ya da hanedeki sıkıntıyla karşılaştığınız insan ise ikinci haftasında artık ne yapacaksınız? Arafta kaldığınız ya da fikirlerinizi izah edemediğiniz ya da artık sen beni ara ya da artık bana cevap ver tarzında olduğunuz durumlarda inanın, emin olun ki karşınızdaki insan dar görüşlü bir insan. Çünkü birinci haftasında fikirlerinizi kendinizde saklayın dedim ya. İkinci haftasında artık fikirlerinizi idam ettirin. Maddi olarak bir beklentisi olan e, aslanlar durağan noktasındasınız. Bunu her zaman diyoruz. Aslanların iki bin yirmi üç yılı Mayıs, Mayıs ayından sonra ilerlemeleri var işle alakalı. Beklediğiniz haberler, maddiyatla ilgili ya da yapmak istediklerinizin şu an durağan noktaları. Çünkü artık böyle kendine inanmama durumuna gelmişsin. Yani aslan aslanlıktan gidiyor, haberiniz olsun. Biraz cesaretlenmeniz gerekiyor. Cesaretlenmelisiniz. Kendi e, odağın noktanıza girmeniz lazım. Aileyle ilgili sıkıntılar fazlasıyla olabilir ama çok çok önemsemenizi istemiyorum. Çünkü daha evvel sizin yanınızda kimse yoktu. Bunu da unutmayalım. Geldiğimiz zaman e, son e, cümlelerimizde fikirleri kendi üzerinde hareketlendir ama çok çevrenle paylaşma. Çünkü bu, bunu maddiyatınla da ilgili paylaşma. Yıkıntıların var, top, toparlanma zamanı, mahkemesi olanları içerisinde de toparlanma dönemi. Güzel haberler sizlerle birliktedir. Dedi ki aslanlara, aslında çok seviliyorsunuz çevreniz tarafından da üzgün.